Biraz sonra tekrar detaylarını kısaca sizlere söyleyeceğim. Yatırımlarımızı yaptığımızda kısa vadede Trabzon'un ihracat rakamını yapacağımız planlamalarla birlikte 3,5 milyar dolara, orta vadede de 5 milyar dolara çıkarmak için programlarımızı ve master planlarımızı yaptık değerli kardeşlerim. Tabii Kanuni Bulvarı şehir içi trafiğine önemli bir rahatlama sağlayacak. Tabii ki yeterli değil. Bunun için Güney çevre yolumuzu projelendirdik. Tam 43 kilometre uzunluğunda Akçaabat'a girmeden Mersin'den başlayıp güneyden Trabzon şehir merkezini çepeçevre sararak Arsin'de son bulacak toplam 43 kilometrelik yolumuzun projelerini tamamladık. İnşallah 1 Mayıs'ta hep beraber bugün olduğu gibi Mersin'de Güney çevre yolumuzun temelini hep birlikte atacağız. Ya 20 yıldır gelişen, büyüyen, güçlenen ve dünyanın lider ülkelerinden birisi olacak Türkiye aynı hızda ve ivmesini daha da artırarak yükselecek ya da karşımızdaki karışık ittifakın ülkeyi karıştırmaya talip olanlarla mücadele edeceğiz. Tabii ki milletimiz buna fırsat vermeyecek. Değerli arkadaşlarım, bizler teknik adamız. Aslında siyaset konuşmuyoruz. Ülkemizin, vatandaşımızın geleceğini konuşuyoruz. İktidarlar, yerel yönetimler ne için göreve gelirler değerli arkadaşlar? Vatandaşına hizmet etmek, vatandaşın hayatını kolaylaştırmak için. Ama sizler CHP'li bir belediyenin vatandaşına, halkına yaptığı bir hizmetle gündeme geldiğini hiç gördünüz mü? Sonuçta bu hizmeti yapanlar bütçelerini devletten alıyorlar. Devletimiz bunlara bütçeler aktarıyorlar. Bakanlığımıza aktardıkları gibi. Bakanlığımıza gelen bütçeler görüyorsunuz. Eser olarak, hizmet olarak vatandaşımıza geri geliyor. Aynı şekilde bütün belediyelerde de yapılıyor bu yatırımlar. Ama maalesef üzülerek görüyoruz ve izliyoruz. Maalesef muhalefet belediyelerinde hiçbir böyle hareket yok, heyecan da yok, dert yok, tasa da yok. Ama laf çok, laf çok. Lafla da peynir gemisi yürümüyor. 14 Mayıs seçimleri öncesindeyiz. Bakın bir tarafta 20 yıldır vatanına, milletine karşı sorumluluklarını yerine getiren, milletinin gönlüne girmiş Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Bir tarafta da aday olmuş farklı bir kişi var. Bol keseden atıyorlar. Maalesef desteksiz atıyorlar değerli arkadaşlar.
Biz geçmişte yapılan seçim öncesi bu desteksiz atışlara hep şahidiz arkadaşlar. İstanbul Büyükşehir Belediye seçimleri öncesinde ulaşımı bedava yapacaklardı veya çok ucuzlatacaklardı. Bakın 2.65 liradan almış oldukları en kısa mesafe toplu taşıma ücretini şu anda 9.90 liraya taşıyorlar. Müsaade etseydi teknik kurullar 15 liraya çıkartacaklardı. Yani %400 artış sağlamışlar bedava yapacakları toplu taşımayı. Namus sözü vermişlerdi değerli arkadaşlar. Bir tane işçi işten atmayacaklardı. İşçi kardeşlerim, çalışan kardeşlerim, bunun kıymetini bilin bakın. Bir kişi işten atmayacaklardı ve namus sözü verilmişti. Tam 25 bin kişiyi sadece İstanbul'da işten attılar. Bunların verdikleri söz böyledir değerli arkadaşlar. O yüzden bütün vatandaşlarımız uyanık olmalı. Bütün çalışma arkadaşlarım uyanık olmalı. Bu bir siyaset değildir değerli arkadaşlar. Biz ülkemizin geleceğini, vatandaşımızın, milletin geleceğini konuşuyoruz. Bakın ülkemizde bu kadar büyük işler yapıldı. Dünyanın en büyük mega projelerini yapıldı. Hepsi de benim çalışma arkadaşlarım, yerli kendi mühendislerimiz, işçilerimizle beraber yaptık. Yıllar önce bakın Bolu Dağı Tüneli, yabancı mühendisler, yabancı müteahhitler, paralarımızı aldılar, iş yok, ortada yok. Bugün sizler gibi çalışma arkadaşlarımızla beraber Türkiye'nin dört bir tarafında tam 5000 tane şantiyede 700 bin tane çalışma arkadaşımızla ülkemizin geleceği için ter döküyoruz. Bunların kıymetini bilelim değerli arkadaşlar. Dün Ortahisar Belediye'mizin yaptığı cam teras açılışında bir rekordan bahsetmiştim. Osman Gazi Köprüsü'nden bayramın ikinci günü tam 82.352 araç geçmişti. Bakın dün bayramın üçüncü günü ayrı bir rekor daha kırıldı Osman Gazi Köprüsü'nde. Tam 102.700 araç geçti değerli arkadaşlar. Osman Gazi Köprüsü yapılmasaydı ne olabilirdi hiç düşünebiliyor musunuz? 102.000 aracın 95.000'i bu seyahati gerçekleştiremeyecekti değerli arkadaşlar. Türkiye 20 yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devlet olmanın gerekliliklerini yerine getiriyor değerli arkadaşlar. Bakın 6 Şubat'ta dünyanın en büyük felaketiyle karşılaştık. Ama devlet millet el ele vererek bir taraftan devlet depremle mücadele edip vatandaşımıza afetin izlerini ortadan kaldırırken dünyanın en büyük mega projelerinde bir bir açmaya devam ediyoruz. Bugün Kanuni Bulvarı'ndayız. 3 Mayıs'ta Zigana Tüneli'nde olacağız değerli arkadaşlar. Zigana Tüneli 14,5 kilometre uzunluğuyla Avrupa'nın en uzun tüneli. O yüzden kenetleneceğiz, bir olacağız, birlik olacağız. Trabzon için, Türkiye için koşmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar.
Evet, Kanuni Bulvarımızın bu önemli etabının açılması hakikaten Trabzon şehir trafiğine önemli bir rahatlık sağlayacaktır.
Bakanımıza değerli mesajlarından ötürü teşekkür ediyoruz. Kendisini yüksek müsaadeleriyle kurdele kesimi için bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi ve milletvekili adaylarımızı, Sayın Bakan Yardımcımızı, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, Sayın İl Başkanlarımızı, Sayın Bölge Müdürümüzü ve yüklenici firma temsilcilerini sahneye davet ediyorum.
Evet değerli arkadaşlar, <clears throat> elinize kolunuza sağlık. Karayolcu olmak farklı bir şey arkadaşlar. Halil Rıfat Paşa ulaşamadığın yer senin değildir demişti. Allah'a şükür ulaşamadığımız yer kalmadı. Mesafeleri kısalttık. Kazaları ortadan kaldırdık. Vatandaşımızın eziyet çektiği yollar artık keyfe dönüştü. Bunda bütün karayolcuların hepsinin emeği var, alın teri var. Hakikaten kutsal bir iş yapıyoruz. İş yapmaya da devam edeceğiz. İnşallah durmak yok, yola devam diyoruz. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Makaslar günün hatıra eğer kalsak. Tamam, makasları vermeyin arkadaşlar. Geri al makasları. Tamam. Peki, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Başka bir açılışta görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.
Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanı, Sayın Valim, Sayın
Bakanımdan bir resim çekebilir miyim? Buyurun.
Sayın Bakanım. Allah yolunuzu açık etsin. Allah işinizi rast getirsin. Allah başımızdan eksik etmesin. Sizleri sonuna kadar sizin yanınızdayız.
Seni almak için.
Abi önden mi gidelim?
Evet, araba gel.